Yirmi dördüncü Söz İkinci Dal. Bismillahirrahmanirrahim. Çok esrarın, gizli sırların, gerçeklerin ta, e, anahtarlarını tazammun eden, içine alan iki sırrı beyan eder, açıklar. Birinci sır, evliya ne için usulü imaniyede, yani iman esaslarında ittifak ettikleri halde meşhudatlarında, yani kalp gözüyle görülen şeylerde, keşfiyatlarında çok tehalüf ediyorlar, birbirine zıt oluyorlar. Şuhud derecesinde, yani gözle görme derecesinde olan keşifleri bazen hilafı vaki çıkıyor. Yani gerçeğe aykırı ve muhalifi hak çıkıyor, gerçeğe zıt çıkıyor. Hem niçin ehli fikir ve nazar, yani fikir ve dikkat sahipleri her biri kati bir bürhanla, delille hak telakki ettikleri, hak olarak düşündükleri, kabul ettikleri efkarlarında, fikirlerinde birbirine mütenakız, birbirine zıt, çelişen bir surette hakikati görüyorlar ve gösteriyorlar. Bir hakikat niçin çok renklere giriyor? İkinci sır, Enbiya-i Salife, geçmişteki peygamberler niçin haşr-ı cismani, yani öldükten sonraki bedenin tekrar e, diriltilmesi gibi bir kısım erkan-ı imani, iman esaslarını bir derece mücmel bırakmışlar. Kısa özet halde bırakmışlar. Detayı girmemişler. Kur'an gibi tafsilat vermemişler. Geniş ayrıntılı açıklamamışlar. Sonra ümmetlerinden bir kısmı ileride o mücmel olan erkan-ı erkanı inkara kadar gitmişler. Hem niçin hakiki arif, yani e, bilgide ileri olan evliyanın bir kısmı yalnız tevhidde ileri gitmişler. Yani Allah'ı birlemede e, ileri gitmişler. Hatta derece-i hakkal yakine, yani bizzat yaşayarak kesin bilgi edinerek görme derecesine kadar gittikleri halde bir kısım erkan-ı imanide, imanide onların meşreplerinde, o manevi haz ve feyiz alınan yollarında, usullerinde pek az bir mücmel, pek az ve mücmel, yani kısa az bir surette görünüyor. Hatta onun içindir ki onlara tebayet edenler, onlara bağlı olanlar, uyanlar ileride o erkan-ı imaneye lazım olan ehemmiyeti vermemişler. Hatta bazıları sapmışlar. Madem bütün erkan-ı imaniyenin inkişafıyla, yani e, açığa çıkarılmasıyla hakiki kemal bulunur, niçin ehli hakikat bazısı da çok ileri ve bir kısmı da çok geri kalmışlar? Halbuki bütün esmanın mertebe-i azamlarının, yani en yüksek derecelerinin mazharı, yani görünme ve yansıma yeri ve bütün enbiyanın serveri, reisi, başı olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın en şerefli değerli elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun. Ve bütün kütüb-ü mukaddesenin, mukaddes kitapların, Tevrat, İncil, Zebur e, ve Kur'an-ı Kerim'in e, Reisi enveri olan, yani nurlu başkan olan Kur'an-ı Hakim, hikmetli Kur'an, bütün erkan-ı imaneyi vazıh bir çok açık, aşikar bir surette pek ciddi bir ifadede ve kasti bir tarzda tafsil etmişlerdir. Evet, çünkü hakikatte hakiki kemale etem, yani e, tam mükemmellik öyledir. İşte şu esrarın hikmeti şudur ki, İnsan çendan gerçi bütün esmaya, isimlere mazhar, yani görünen yeri, bütün kemalata müstaittir, kabiliyeti vardır, yeteneği vardır. Lakin fakat iktidarı cüzi, yani az, ihtiyarı cüzi, küçük, istidadı, kabiliyeti, yeteneği muhtelif, çeşitli, arzuları mütefavittir. Arzuları farklı farklı olduğu halde binler perdeler, berzahlar yani geçitler içinde hakikati taharri eder, hakikati araştırır. Onun için hakikatin keşfinde ve hakkın şuhudunda, hakkın görülmesinde, şahit olmasında berzahlar, o geçitler ortaya düşüyor. Bazıları berzahtan geçemiyorlar, o geçitten geçemiyorlar. Kabiliyetler başka başka, başka oluyor. Bazılarının kabiliyeti bazı erkan-ı imani, iman hakikatlarını, esaslarını inkişafına, yani onun açığa çıkmasına menşe olamıyor, bir kaynak olamıyor. Hem esmanın, isimlerin cilvelerinin yansımasının renkleri mazhara göre, yani yansıyan, görünen yere göre tenevvi ediyor. Renkli renkli çeşit çeşit oluyor. Ayrı ayrı oluyor. Bazı mazhar olan zat, yani görünü, onda görünen zat, o isimlerin göründüğü zat, bir ismin tam cilvesine medar olamıyor. Bir ismin yansımasına tam kaynak olamıyor, esas olamıyor. Hem külliyet, yani kapsamlılık ve cüz'iyet, küçük az olmak ve zilliyet, gölge e, tarzına tecelli ve asliyet, es, asıl olması itibariyle ona göre o özellikle cilve-i esma, yani isimlerin görünmesi başka başka suret alıyor. Bazı istidat cüz'iyetten, o küçüklükten, parça olmaktan geçemiyor ve gölgeden çıkamıyor. Ve istidada göre bazen bir isim galip oluyor. Yalnız kendi hükmünü icra ediyor. Sadece kendi hükmünü yerine getiriyor. O istidatta onun hükmü hükümran oluyor. O hüküm sürüyor. O hükmediyor. İşte şu derin sırra, o sır gizeme, gerçeğe, gizli e, gerçeğe ve şu geniş hikmete esaslı, esrarlı sırlarla dolu geniş ve hakikatle bir derece karışık bir temsile, bir benzetmeyle bazı işaretler ederiz. Mesela zühre çiçek, e, namıyla akışlı bir çiçek ve kamere aya aşık hayatta bir katre, bir damla ve güneşe bakan saffetli, saf, berrak bir reşayı, bir sızıntıyı farz ediyoruz. Böyle bir şey varsayıyoruz ki her birisinin bir şuuru, birinci idrakı, bir kemali var ve o kemale bir iştiyakla, birçok arzu ve istekle, aşkla aşkı buluyor.
Şu üç şey de çok hakikatleri işaret etmekle beraber nefis ve akıl ve kalbin sülüklerine, yani yol, manevi yol almalarına işaret eder ve üç tabaka ehli hakikate, hakikat e, doğru ve hak yolu arayan kimselere misaldir, örnektir. Haşiye bir. Her tabakada, her tabakada dahi üç taife, üç grup var. Üç topluluk var. Temsilde üç misal, her tabakadaki üç taifeye, belki dokuz taifeye bakar, yoksa üç tabaka değil. Birincisi ehli fikir ve velayet, ehli velayet, düşünce sahipleri ve veliler, Allah dostları, ehli nübüvvetin, peygamberlerin işaratıdır. Onlara işaret eder. İkincisi cismani, cisimle ilgili maddi yapısıyla, cihazatla, organlarla, duygularla kemaline say edip ona çalışıp hakikate gidenleri ve nefsin tezkiyesiyle, nefsin temize çıkarılmasıyla ve aklın istimaliyle, aklın kullanılmasıyla mücahade etmekle, cihad etmekle, mücadele etmekle hakikate gidenleri ve kalbin tasfiyesiyle, kalbin saflaştırılması, arındırılmasıyla, iman ve teslimiyetle, yani kendini Allah'ın iradesine bırakmayla hakikate gidenlerin misalidir, örneğidir. Üçüncüsü, enaniyeti bırakmayan, benliğini, gururunu bırakmayan ve asara dalan, eserlere dalan, yalnız istidlaliyle delil getirme, akıl yürütme ile hakikate giden ve ilim ve hikmetle ve akıl ve marifetle, akıl ve bilgiyle, eğitimle hakikati aramaya giden ve iman ve Kur'an ile fakr ve ubudiyetle, yani bir fakirlik hali, ihtiyaç hali ve kullukla hakikate çabuk giden, ayrı ayrı istidatta bulunan, ayrı ayrı kabiliyette bulunan üç taifenin hikmeti ihtilafına, yani anlaşmazlığa, e, e, anlaşmazlığın sebebine işaret eden temsillerdir. Yani farklı olmalarının e, sebeplerinin e, temsilidir. İşte şu üç tabakanın terakkiyatındaki, yani ilerlemesindeki sırrı ve geniş hikmeti zühre, çiçek, katre, damla ve reşa, sızıntı ünvanları altında bir temsilde bir derece göstereceğiz. Mesela güneşin kendi halıkının, kendi yaratıcısının e, izniyle ve emriyle üç çeşit tecellisi, yansıması ve inikası, görünmesi e, vardır. Ve ifazası, yani feyiz vermesi, bereketlendirmesi var. Birisi çiçeklere, birisi kamere, aya ve seyyarelere, gezegenlere, birisi şişe ve su gibi parlak şeylere verdiği ayrı ayrı inikaslardır, yansımalardır. <clears throat> Birincisi üç tarzdadır.
Biri külli ve umumi bir tecelli ve inikasıdır ve bütün çiçekleri birden ifazasıdır. Yani feyizlendirmesi, bereketlendirmesidir. Birisi de has, özel bir tecellidir. Her bir neve, her bir türe göre bir hususi inikası var. Özel bir yansıması var. Birisi de cüz'i ve bir tecellidir. Küçük, ferdi bir tecellidir ki her bir çiçeğin şahsiyetine, o kişilik yapısına göre bir ifazasıdır, bir feyiz vermesidir. Şu temsilimiz o kavle göredir ki, bu söze göredir ki, çiçeklerin süslü renkleri güneşin ziyasındaki, ışığındaki yedi rengin istihale ini, inikasiyesiyle, yani yansımanın başkalaşması, farklı bir keyfiyet almasıyla neşet ediyor. Doğu, yani güneşin ışığından rengini alıyor, ortaya çıkıyor. Bu kavle göredir ki, bu söze göredir ki çiçekler dahi güneşin bir nevi aynelerdir. Bu, buna göre de yine çiçekler güneşin bir çeşit aynasıdır. İkincisi güneşin kamere ve seyyarelere, aya ve gezegenlere Fatır Hakim'in, her şeyi hikmetle yapan yaratıcının izniyle verdiği nur ve feyizdir. Işık, aydınlık ve feyizdir, bolluk, berekettir. Şu külli, geniş kapsamlı ve feyiz, e, geniş feyiz, o nurdan, o ışıktan sonra kamer ve ziyanın, ay ve ışığın gölgesi hükmünde olan nuru, kamer yani o ay, o ziyanın, o ışığın gölgesi hükmünde olan nuru, aydınlığı, güneşten külli bir surette geniş bir şekilde istifade eder. Sonra hususi özel bir tarzda, özel bir şekilde denizlere ve havaya ve parlak toprağa ve bir sureti cüziyede <clears throat> bir küçük şekilde de denizin kabarcıklarına ve toprağın şeffaflarına ve havanın zerrelerine, atomlarına ifade ve ifazasıdır. Faydalandırması ve bereketlendirmesi, feyiz vermesidir. Üçüncüsü güneşin emri ilahiyle, Allah'ın emriyle cev ve havayı, hava boşluğunu ve denizlerin yüzlerini birer ayna ederek, bir, birer ayna yaparak safi, temiz, katıksız ve külli, geniş, gölgesiz bir inikastır, yansımasıdır. Sonra o güneş denizin kabarcıklarına ve suyun katrelerine, damlalarına ve havanın reşhalarına, sızıntılarına ve karın şişeceklerine ve her birine birer cüz'i aksi, birer küçük timsalini, yansımasını, suretini veriyor, görüntüsünü veriyor. İşte güneşin her bir çiçeğe ve kamere ve mukabil her bir katreye, her bir reşhaya mezkur üç e, cihette, üç yönüyle e, ikişer tarikte, ikişer yoldan teveccüh yani yönelme ve ifazasıdır. Birinci tarik, birinci yol bilasale, bizzat doğrudan doğruya berzahsız, hiçbir şey araya girmeden, perdede olmadan, hicapsız, perdesiz Perdesizdir. Şu yol nübüvvetin, peygamberliğin tarikini, yolunu temsil eder. Bu yol peygamberlik yolunu temsil eder. İkinci yol berzahlar, yani araya bir şeylerin girmesi e, tavassül eder, vasıta olur, aracılık eder. Ayne ve mazharların, o aynaların ve e, görünme ve yansıma yerlerinin kabiliyetleri şemsin, o güneşin cilvesine birer renk takıyor. Şu yol ise velayet mesleğini, yani velilik yolunu temsil eder. İşte zühre, katre, reşa her birisi evvelki yolda diyebilirler ki ben umum alem, bütün alem güneşin bir aynesiyim. Fakat ikinci yolda öyle diyemez. Belki ben kendi güneşimin aynesiyim veyahut nevime tecelli eden güneşin aynesiyim der. Çünkü güneşi öyle tanıyor. Bütün aleme başka bir, bütün aleme bakar bir güneşi göremiyor. Halbuki o şahsın veyahut nevinin, o türünün veya cinsinin güneşi dar berzah, dar e, perde içinde mahdut, sınırlı bir kayıt altında ona görünüyor. Halbuki kayıtsız, berzahsız, mutlak güneşin, o e, şart kabul etmeyen güneşin asarını, eserlerini o mukayyet güneşe veremiyor. Çünkü bütün yeryüzünü ısıtmak, tenvir etmek, umum nebatat, bütün bitkiler, hayvanatın, hayvanların hayatlarını tahrik etmek, harekete geçirmek ve seyyaratı, gezegenleri etrafında döndürmek gibi haşretnuma eserleri, ihtişamlı, görkemli eserleri o dar kayıt ve mahdut, sınırlı berzah içinde gördüğü güneşe şuhud kalbi ile veremiyor. Belki o asar acibeyi, o hayrette bırakan eserleri, o şuurlu farz ettiğimiz, bilinçli farz ettiğimiz üç şey o kayıt altında gördüğü güneşe verse de sırf akli ve imani bir tarzda o mukayyet, o kayıtlı aynı mutlak olduğunu, kayıtlı ve sınırlı olmayan ta kendisi olduğunu bir teslimiyetle verebilir. Fakat o insan gibi akıllı farz ettiğimiz zühre, katre, reşa şu hükümleri, yani pek büyük asarı, o büyük eserleri güneşlerine isnat etmeleri aklidir, şuhudi değildir. Yani görürcesine açıkça görerek değil. Belki bazen hükmü imanileri, imani hükümleri, inanan, inanarak verdikleri hükümleri şuhudi kevniyelerine, kainatta görünüp yaşanan şeyler gözlemlerine müsaademe eder. Bazen bu gördükleriyle inandıkları birbiriyle çarpışır, pek güçlükle inanabilirler.
İşte hakikate dar gelen ve bazı köşelerinde hakikatin azaları görünen ve hakikatleri karışık şu temsil içinde üçümüz de girmeliyiz. Üçümüz de kendimizi zühre, katre, reşa farz edeceğiz. Zira onlarda farz ettiğimiz şuur, o bilinç, e, idrak, anlayış kafi gelmiyor. Biz aklımızı dahi onlara katmalıyız. Yani onlar maddi güneşlerden nasıl feyiz alıyorlar, nasıl bereket alıyorlar, bolluk alıyorlar. Biz de manevi güneşimizden öyle alıyoruz, anlamalıyız. İşte sen ey dünyayı unutmayan ve maddiyatta tevekkül eden, maddi şeylerle dalan, derinine giren ve nefsi kesafet peyda eden, katılaşan arkadaş. Sen zühre ol. Nasıl ki o zühre çiçeği ziya, ziya-i şemsten, güneşin ışığından inhilal etmiş bir renk alıyor, çözülüp açılmış bir renk alıyor ve o renk içinde şemsin timsaline karıştırıp kendine zinetli, süslü bir suret giydiriyor, süslü bir şekil giydiriyor. Zira senin istidadın, senin kabiliyetin dahi ona benzer. Hem şu esbaba dalmış, o sebeplere dalmış eski Said gibi mektepli filozof, filozof, e, felsefeci. Kamere aşık olan, o aya aşık olan katre olsun ki, yani damla olsun ki, kamer güneşten aldığı ziyayı zillini, yani güneşin e, gölgesini ona veriyor ve onun göz bebeğine bir nur verir. Bir aydınlık, bir ışık verir. O da o nurla parlar. Fakat o katre o nurla yalnız kameri görür. Güneşi göremez. Belki imanıyla görebilir. Hem şu her şeyi doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan bilir. Esbabı, sebepleri bir perde telakki eden, bir perde olarak kabul eden fakir adam. O da reşa olsun, sızıntı olsun. O öyle ki, öyle bir reşa ki kendi zatında fakirdir. Hiçbir şey yok ki ona dayanıp zühre gibi kendine güvensin. Hiçbir rengi yok ki onun da görülsün. Başka şeyleri de tanımıyor ki ona teveccüh etsin, ona yönelsin. E, halis, temiz bir safveti var. Katıksız bir arılığı, berraklığı var ki doğrudan doğruya güneşin timsalini, güneşin yansım numunesini, örneğini göz bebeğinde saklıyor. Şimdi madem biz bu üç şeye yerine geçtik, kendimize bakmalıyız. Biz, bizde ne var, ne yapacağız? İşte bakıyoruz ki Zat-ı Kerim, ikram sahibi olan zat, ihsanıyla, bağışıyla bizi gayet derecede tezyin, süslüyor ve tenvir ediyor, aydınlatıyor ve terbiye ediyor. Bizi eğitiyor, besliyor, yetiştiriyor. İnsan ise ihsan edene, bağışa, iyilik edene perestiş eder, taparcasına sever. Perestişe layık olana kurbiyet, yakınlık.
İster ve görmek talep eder. Onu görmek ister. Öyleyse her birimiz istidadımıza göre o muhabbet cazibesiyle, o sevgi çekimiyle, çekim gücüyle sülük edeceğiz, yol alacağız. Ey zühre misal, ey zühreye benzeyen çiçek gibi olan, sen gidiyorsun fakat çiçek olarak git. İşte gittin, terakki ede ede, yani gelişe gelişe, yüksele yüksele ta bir mertebe külliyeye geldin. Büyük kapsamlı bir mertebe. Güya bütün çiçeklerin hükmüne geçtin. Halbuki zühre kesif bir aynedir. Yani yoğun katı bir aynedir. Onda ziyadaki yedi renk inhilal ve inkisar eder. Yani o yedi renk çözülüp açılır. İnkisar eder, kırılır. Şemsin aksini gizler. Şemsin, güneşin yansımasını gizler. Sen sevdiğin güneşin yüzünü görmekte muvaffak olamazsın, başarılı olamazsın. Çünkü kayıtlı olan renkler, hususiyetler dağılıyor, özellikler dağılıyor, perde çekiyor, gösteremiyor. Sen şu halde suretlerin, şekillerin, berzahların, geçitlerin ortaya girmesiyle neşet eden, ortaya çıkan firaktan yani ayrılıktan kurtulamazsın. Lakin fakat bir şartla kurtulabilirsin ki sen kendi nefsinin muhabbetine, sevgine dalmış olan başını kaldırasın ve nefsin mehasiniyle, nefsin güzellikleriyle telezzüz eden, lezzetlenen ve iftihar eden, övünen nazarını, bakışını çekesin, gökyüzündeki güneşin yüzüne atasın. Hem baş aşağı, baş aşağı celbi rızık, yani rızık elde etmek için toprağa bakan yüzünü yukarıdaki şemse, güneşe çeviresin. Çünkü sen onun aynesisin. Vazifen aynedarlıktır. Bilsen, bilmesen hazine-i rahmet kapısı, rahmet hazinesi kapısı olan toprak tarafından senin rızkın gelecektir. Evet, nasıl bir çiçek güneşin küçücük bir aynesidir. Şu koca güneş dahi gök denizinde Şems-i Ezeli'nin Nur isminden, Nur e, isminden, Allah'ın Nur isminden tecelli eden, yansıyan bir lemanın, bir parıltının katre misal, damla gibi bir aynesidir. Ey kalbi insani, ey insan kalbi, sen nasıl bir güneşin aynesi olduğunu bundan bil. Bu şartta, bu şartı yaptıktan sonra kemalini bulursun. Fakat güneşi nefsül emirde nasılsa, gerçeğinde nasılsa öyle göremezsin. O hakikati çıplak anlamazsın. Belki senin sıfatların renkleri ona bir renk verir ve kesafetli, yoğunluklu, katılı bir dürbünün bir suret takar ve kayıtlı kabiliyetin bir kayıt altına alır. Şimdi sen dahi ey katre içine giren hakim filozof, yani hikmet sahibi olan filozof.
Senin katre-i fikrin, o e, düşünce damlan dürbünüyle, felsefenin merdiveniyle ta kamere kadar, aya kadar terakki ettin. Kamere girdin. Bak kamer kendi zatında kesafetli, yoğun, karanlıklı, katı, zulümatlı, karanlıklı. Ne ziyası var, ne ışığı var, ne hayatı. Senin sayin, senin çalışman beyhude, boşu boşuna ilmin faydasız gitti. Sen yesin, yani ümitsinin yesin, ümitsizlik zulmatından, e, ümitsizliğin karanlığından ve hikimsizlik vahşetinden ve ervah-ı habisenin, kötü ruhların izacatından, o rahatsız etmesinden, o vahşetin dehşetinden şu şartla kurtulabilirsin ki tabiat gecesini terk edip hakikat güneşine teveccüh edip yönelip edesin ve yakinen, yani e, kesin olarak inanasın ki şu gece nurları, şu gece aydınlığı gündüz güneşinin ışıklarının gölgeleridir. Bu şartı yaptıktan sonra sen kemalini bulursun. Fakir ve karanlıklı kamer yerine haşmetli, o büyük ihtişamlı, görkemli güneşi bulursun. Fakat sen dahi öteki arkadaşın gibi güneşi safi göremezsin, temiz bir şekilde göremezsin. Belki senin aklın ve felsefen ünsiyet ve ülfet ettikleri, yani alıştıkları, alışkanlık, aşina oldukları ve ülfet ettikleri, alıştıkları perdeler arkasında ve ilim ve hikmetin nesçettiği, ilim ve hikmetin dokuduğu hicapların, perdelerin, örtülerin halfinde, ara, arasında, arkasında ve kabiliyetin verdiği bir renk içinde görebilirsin. İşte reşha misal, reşhaya benzeyen, sızıntıya benzeyen üçüncü arkadaşımız ki hem fakirdir hem renksiz. Güneşin hararetiyle, yani sıcaklığıyla, ısısıyla çabuk tebahhur eder, buharlaşır. Enaniyetini, benliğini bırakır, buhara biner, havaya çıkar. İçindeki madde-i kesife, o yoğun katı madde, nar aşk ile, aşk ateşiyle alır, ziya, o ışık ile nura döner, aydınlığa döner. O ziyanın cilvelerinden, yansımalarından gelen, görünmelerinden gelen bir şuağa yapışır, bir ışığa, bir parıltıya yapışır, yanaşır. Ey reşa misal, madem doğrudan doğruya güneşe aynedarlık ediyorsun, sen hangi mertebede, hangi derecede bulunursan bulun, aynı şemse karşı, şemsin kendisine karşı aynı yakin bir şekilde, gözle görülür bir şey, kesinlikle bir tarzda safi bakılacak bir delik, bir pencere bulursun. Hem o şemsin asar cazibesini, o şaşırtıcı işlerini ona vermekle müşkülat çekmeyeceksin, zorluk çekmeyeceksin. Ona layık haşmetli, o ihtişamlı, görkemli efsafını, vasıflarını tereddütsüz verebilirsin. Şüphe etmeyecek bir şekilde vere, verebilirsin.
Saltanat-ı zatiyesinin, o e, kendi zatının saltanatının dehşetli asarını, eserlerini ona vermekle hiçbir şey senin elinden tutup ondan vazgeçilemez. Senin ne berzahlarda ne o geçitlerde, geçitlerin darlığı, ne kabiliyetinin kaydı, ne aynelerin küçüklüğü seni şaşırtmaz. Hilaf-ı hakikate sevk etmez, gerçeğe aykırı bir noktaya yola sevk etmez. Çünkü sen safi, temiz, katıksız, duru, halis, e, doğrudan doğruya ona baktığın için anlamışsın ki mazharlarda, yani aynalarda ve görünen yerlerde görünen ve aynelerde müşahede olunan, görünen, şahit olunan güneş değil, belki bir nevi bir çeşit cilveleridir. Bir çeşit renkli akisleridir, yansımalarıdır. Çendan, gerçi o akisler de, o yansımalar da onun ünvanlarıdır, rütbeleridir, makamlarıdır, adlarıdır. Fakat bütün asar-ı haşmetini, o e, ihtişamlı büyüklüğünü, e, görkemli büyüklüğünü gösteremiyorlar. İşte şu hakikatle karışık temsilde böyle başka başka üç tarikle, üç yolla kemale gidilir. O kemalatın mezayasında, meziyetlerinde, özelliklerinde şu mertebe-i şuhudun, bu görme derecesinin tafsilatında, ayrıntılarında başka başkadırlar. Fakat neticede ve hakta, hakka izan, hakka inanmak, kesin bir şekilde inanmak ve hakikati tasdikte ittifak ederler. Yani onaylarlar, bir araya gelirler. İşte nasıl bir gece adamı hiç güneşi görmemiş, yalnız kamer aynasından, e, ayın aynasından bir gölgesini görüyor. Güneşe mahsus, güneşe has, özel, haşmetli ziyayı, dehşetli cazibeyi, çekimi aklına sığıştıramıyor. Belki görenlere teslim olup taklit ediyor. Öyle de veraset-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam, peygamberin varisi olma, onun izinden gitme ile Kadir ve Muhyi, her şeyi e, sonsuz güç ve kudret sahibi ve Muhyi, bütün canlılara hayat veren Allah gibi isimlerin mertebe-i uzmasına, en büyük mertebesine yetişmeyen Haşr-ı azamı, o büyük dirilişi ve kıyamet-i kübrayı, büyük kıyameti taklidi olarak kabul eder. Akli bir mesele değildir der. Çünkü hakikat-ı haşir ve kıyamet, kıyamet ve haşir gerçeği ismi azamın ve bazı esmanın, bazı isimlerin derece-i azamının en büyük derecesinin mazharıdır, göründüğü yeridir. Kimin nazarı, kimin bakışı oraya çıkmazsa taklide mecburdur. Kimin fikri oraya girse haşir ve kıyameti gece ve gündüz, kış ve bahar derecesinde kolay görür, itminanı kalbe, kalben tam kanaatle inanmayla kabul eder. İşte şu sırdandır ki haşir ve kıyameti en azam mertebede, en büyük derecede, en ekmel, en geniş, en mükemmel bir tafsilatla, ayrıntılarıyla Kur'an zikrediyor. Ve İsm-i Azam'ın mazharı olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ders veriyor. Ve eski peygamberler ise hikmetin, hikmeti irşadın, yol göstermenin gereği olarak iktizasıyla, onun gereğiyle bir derece basit ve iptidai, ilkel olan, ilkel bir halde olan ümmetlerine haşrı en azam bir de, en büyük bir derecede, en geniş bir tafsilatla, ayrıntıyla ders vermemişlerdir. Hem şu sırdandır ki bir kısım ehli velayet, veli zatlar bazı erkan-ı imaniyi, imani esasları mertebe uzmasında görmemişler. En büyük mertebede görmemişler veya gösterememişler. Hem şu sırdandır ki marifetullah'ta, yani Allah'ı tanıma ve bilmede derecat-ı arifin, arif, ariflerin derecesi çok tefavüt ediyor, farklılık gösteriyor. Daha bunlar gibi çok esrar, sırlar şu hakikatten inkişaf eder, ortaya çıkar. Şu, şimdi şu temsil hem bir derece hakikati ihsas ettiğinden, hissettirdiğinden, hem hakikat çok geniş ve çok derin olduğundan, hem biz dahi temsille iktifa ediyoruz, bununla yetiniyoruz. Haddimizin, yani yetkimizin ve takatimizin, güç ve kuvvetimizin fevkinde olan, o onun üstünde olan esrara, o sırlara girişmeyeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.